Uzaydan baktığında, dünya mavi bir küre gibi görünür. Ama onu yaşanabilir kılan şey, gözle göremediğimiz bir kalkan, atmosfer. Bu kalkan olmasaydı, ne hava olurdu, ne su, ne de hayat. Peki bu görünmez güç nasıl çalışıyor? Ve biz onu fark etmeden nasıl tehdit ediyoruz? Atmosfer, dünyayı çevreleyen gazlardan oluşan bir tabakadır. Ama bu tabaka, sadece hava değil. Troposfer, yağmurun, rüzgarın, bulutların evidir. Stratosfer, ozon tabakası burada yaşar. Güneşin zararlı U V ışınlarını süzer. Mezosfer, geceleri gökyüzünde parlayan meteorlar burada yanar. Termosfer, uyduların ve radyo sinyallerinin geçiş noktasıdır. Her katman, yaşamın bir parçasını korur. Ve hepsi birlikte, dünyayı yaşanabilir kılar. Buna dünyanın derisi diyebiliriz. bin dokuz yüz seksen beşte bilim insanları, Antarktika üzerinde ozon tabakasında bir delik keşfetti. Bu keşif, Montreal Protokolünü doğurdu. İnsanlık ilk kez küresel bir çevre tehdidine karşı birleşti. Ama bugün, atmosfer başka bir düşmanla karşı karşıya, sera gazları. Karbondioksit, metan, azot oksit. Hepsi atmosferde birikiyor ve bu birikim, iklimi değiştiriyor. Küresel ısınma, kuraklık, aşırı hava olayları. Hepsi atmosferin dengesinin bozulmasının sonucu. Atmosferin kalınlığı, dünyanın çapına göre, bir elmanın kabuğu kadar ince. Ve bu kabuk, her gün milyarlarca egzoz gazıyla, endüstriyel atıkla, ormansızlaştırmayla delik deşik ediliyor. İklim bilimciler, atmosferin dengesini korumak için zamanla yarışıyor. Ama bu yarışta herkesin rolü var, çünkü her nefes, bu görünmez kalkanın bir armağanı. Peki çözüm ne? Karbon yakalama teknolojileri, yeşil enerji, sürdürülebilir tarım. Bilim, atmosferi korumak için yeni yollar arıyor. Ama teknoloji tek başına yetmez. Toplumsal farkındalık, eğitim ve politik irade olmadan bu kalkanı koruyamayız. Atmosfer, her gün gördüğümüz ama hiç fark etmediğimiz bir mucize. O olmadan, gökyüzü olmazdı. Yağmur yağmazdı, ses yayılmazdı, hayat olmazdı. Şimdi gözünü gökyüzüne çevir ve düşün, bu görünmez kalkanı korumak için sen ne yapabilirsin? Atmosfer, sadece nefes aldığımız hava değil. O, yaşamın görünmez mimarı. Ama biz bu mimarı görmüyoruz. Ve görmediğimiz şeyi korumakta zorlanıyoruz. Peki ya bir gün, bu kalkan çatlarsa? O zaman neyi kaybettiğimizi fark etmek için çok geç olabilir.